Evet değerli SEYDİŞEHİR F M dinleyenleri, Eminler Mobilya için hazırlamış olduğumuz programımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Yine bir istek parçamız var. Kibariye'den gelecek bu sefer. Demiş ki e, dinleyenimiz mesajında, canımdan çok sevdiğim eşim Mustafa Ersan için gelsin. Kibariye'den isyan etmiyorum ey Tanrım demiş ve biz de hemen isteğini yerine getiriyoruz efendim. Eminler Mobilya için hazırlamış olduğumuz programımıza devam edeceğiz. Kibariye ile devam edeceğiz. Ama bu arada e, bahar fırsatlarını kaçırmayın diyoruz. Çünkü e, artık geri sayıma başladı. Son gün otuz Nisan. Mutlaka uğramanızı tavsiye ederim ve Kibariye. Evet sevgili SEYDİŞEHİR F M dinleyenleri, Eminler Mobilya için hazırlamış olduğumuz programımıza devam ediyoruz. Ve bu programımızda şimdi e, benim de çok sevdiğim canım Yonca'dan bir mesaj geldi. Ben Beyşehir Hüyük'ten Yonca. Yasemin'cim senden güzel bir aşk şarkısı istiyorum. Dilek teyzeme, sana ve tabii kendime gelsin. İyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyorum Yonca'cığım. Senin de çok sevdiğini bildiğim bir şarkı e, armağan ediyorum sana. Sensiz Olmaz ki gelecek Mustafa Ceceli'den. Hepinize iyi dinlemeler efendim. Eminler Mobilya için hazırlamış olduğumuz programımız Mustafa Ceceli ile devam edecek.
Yavuz Bingöl gitti yayına.
Aa, aa. Ama